Online Soccer Manager iki bin yirmi üç Frankfurt kariyerimizin üçüncü hafta maçlarıyla hepinize merhabalar. Bundesliga'da üçüncü hafta sonuçları bitti arkadaşlar. Bugün Werder Bremen deplasmanındayız. İlk üç puanımız için arıyoruz. İlk üç puanımızı arıyoruz. Umarım burada ilk üç puanımıza tanışmış oluruz diyorum. Güzel bir hafta olmuş inşallah sizler için. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hazır videonun başında herkes izliyorken onu hatırlatmak istiyorum. Çünkü videonun sonlarına doğru ortalama izleyici kalitesi düşüyor. İzleyici sayısı düşüyor. E, video başında hatırlatmak istiyorum bunları. bin abonede beş yüz T L'lik çekilişimiz var. Onu da her videoda hatırlatmaya çalışıyorum. Evet, şimdi Werder Bremen deplasmanında güzel bir maç bizleri bekliyor. Bakalım ilk galibiyetimize tanışabilecek miyiz? Şunu ben normal alayım. Kolo Muani rakibini geçtik. Kanattan hücuma doğru gidiyor. Hadi bakalım. İlk galibiyet istiyorum ben burada çocuklar. Kolo Muani kaçırdı. Yeni transferlerimiz var. Bomba transferlerimiz var. Belki kapak fotoğrafını koymuşumdur. Koymadıysam da birazdan göreceksiniz inşallah. Evet, dakika üç Werder Bremen serbest vuruş, Rodri kaçırdı. Kalecimiz kurtarmış Kevin Trapp. Evet, sessiz bir ilk yarı diyebiliriz. Yine Werder Bremen'in daha yetki, daha fazla fırsat harcadığını söyleyebiliriz. Evet, geldi. Leo Messi geldi arkadaşlar. Göğsle topu kazandı. İleri Kolo Muani'ye bıraktı. Kolo Muani dakika otuz bir. Kolo Muani kaçırdı. Ay, geliyoruz. Geliyoruz. Direkten döndü Kolo Muani. Şanssız bir an. Aman geri düşmeyelim. Geri düştükten sonra geri dönmesi daha da zor olacak bizim için. Aman dikkat edin çocuklar. Dakika otuz dört. Yapma be hocam. Hocam offside offside yok mu ya? Füllkrug bir sıfır. Üstüne bir de tekrar atak yiyoruz. Dakikalar otuz beş. iki oldu. Şaka mı abi bu? Fofana. Arka arkaya goller yedik abi. Biz geri düşmeyelim dediğim anda bir dakikada iki gol yememiz yani muazzamdı. Hayal kırıklığıyla geçen bir ilk yarı tamamladık. Umarım ikinci yarıda toparlarız. Yani buradan galibiyet çok çok zor ama iki iki neden olmasın? Belki olabilir. Hadi bakalım hocam. Ya oyuncu değişikliği vesaire getirilmesi lazım bence. Çok kötü ya o. Gerçi canlı olmadığı için bu çok saçma olur ama taktiğimizi yanlış yaptığımı düşünüyorum. Eğer bu maçta da kaybedersek tamamıyla sistem değişikliğine gitmemiz gerekecek. Bütün sistemi değiştireceğim. Rakip üst üste sarılar geliyor. Hakem bayağı agresifti. Bir kırmızı çıkarsa rakibe toparlar ama dakikalar da gidiyor abi. Hiç şutumuz yok abi. Gözünüzü seveyim ya. Kolo Muani. Oho. Tak.
Abi bizim Messi, De Bruyne, Kolo Muani neredesiniz oğlum ya? Al işte Messi çıkarıyor hoca. Hoca yapacağın değişikliğe tüküreyim ben seni. yetmiş yedide Messi çıkarılır mı ya? Gitti maç abi, şaka mısın sen? Werder Bremen deplasmanı. Hocam tebrikler. Burada maç dönmeyecek zatendir. Yani hiç beklemedim bir skoru orada. Yani kazanmayı bekliyordum gerçekten. Messi de alınca ekstra bir özgüven gelmişti ama demek ki bu çocuklara bir ıslak sopa gerekiyor. Islak sopa gerekiyor, anlaşıldı. beş dakika sonra siz soyunma odasında göreceğim. Bekleyin siz, bekleyin. Baskın atacağım soyunma odasına. iki sıfır rezil bir oyunda yine kaybettik. Hani iyi oynayıp kaybetsek eyvallah ama yine rezalet bir oyun hakikaten. En kötü maçımızlardan bir tanesi. Çünkü o Fenerbahçe hazırlıksızdık. Ona yapabileceğim bir şey yok. Ama bu maç gerçekten anlaşılır bir şey değil arkadaşlar. Taktiklerde de problem var. Sıkıntı yok bende. Ben birazdan ayarlayacağım bütün her şeyi. Taktikleri. Füllkrug, Fofana otuz dört otuz beş. Tak tak. Yok, yapacak bir şey yok. Messi altı. Neyse. Gerek yok. Sinirlerim bozuldu. Sonuçlara gel. Hop. Sonuçlara gel. Bayern bir, Union Berlin bir, Dortmund ilk galibiyetine tanışmış. Hertha Berlin'i beş sıfırla geçmiş. Mönchengladbach Augsburg üçü yenerek üçte üç yapıyor. Mönchengladbach liginin formda takımlarından bir tanesi diyebiliriz. Köln iki iki berabere kalmış. Freiburg'la Hoffenheim Leverkusen iki kalırken Schalke Görkem Hocam Stuttgart deplasmanından bir puanla dönmeye başarmış. bir bir beraberlik. Bochum Mainz'i kendi sahasında beş sıfırlık güzel bir rahat bir farkla geçmiş. Leipzig'de Wolfsburg deplasmanından üç puanı üç gol ile almış. Güzel skorlar var. Evet. Bir haftalık kupa arasına gireceğiz bu arada. Görkem hocam tabii orada büyük ihtimalle video getirecektir. Onun maçları var, kupa maçı. Görkem hocama da burada başarılar. Aynı şekilde diğer arkadaşlara da tabii ki başarılar diyoruz. Arkasından biz ligi Wolfsburg maçıyla açacağız kendi sahamızda. Augsburg Stuttgart'la oynayacak. Dortmund Leverkusen deplasmanı. Schalke lider Mönchengladbach büyük bir ihtimalle liderdir, bakmayın ama üçte üç yapan Mönchengladbach'a gidecek. Arkasından Freiburg Werder Bremen'le oynuyor. Hertha Berlin Köln'le oynuyor. Mainz Bayern Münih ağırlayacak. Bochum Union Berlin deplasmanında Leipzig Hoffenheim e, bölüm gününde son maçı güzel olacak. Yine agresif hakemlerden bir tanesi bizden gelmiş maalesef. Hocam bugün sadece kırmızıyı çıkarmadığını çok kaybettim. Lig tablosu. Leipzig lidermiş bu arada. Leipzig liderliği almış. Tebrik ederiz Enes Bayrak'ı. Las Kral ikinci. Mönchengladbach. Averaj olarak Leipzig geçmiş. Hoffenheim arkadan yedi puanla geliyor üçüncü. Werder Bremen, Freiburg, Schalke yedişer puanla devam ediyor. Liderliği takip ediyor. Bochum beş puanda, Leverkusen sekizinci. Geri kalanlar da bu şekilde.
Biz şu anda küme düşme hattındayız. Yani on altıncı playoff'la yani küme düşme yok ama olsaydı küme düşme hattındayız şu anda. Çok kötü bir performansımız var. Menajer listesinde ilk beşte Enes Bayrak Leipzig'ten, Mönchengladbach'tan Lars Kral, Hoffenheim'den Ahmet Türkoğlu, Freiburg'dan Gerilmen, Werder Bremen'de Freund Rent, Görkem Hocam da altıncı sırada. Evet, güzel başlayamadık açıkçası. Hedef kaçtı bizim bu arada? Hedeften eksi on bir. beşincilik hedefimiz var ama on altıncıyız. Elbet tersine dönecektir bu skorlar ama bir şey diyemeyeceğim, evet. Şu anda en değerli dördüncü kadroda bizde, ona rağmen yani arkadaşlar. Geri kalan kadro şekilde kadro değerlerini de görüyorsunuz. Bu şekilde geliyor. Yavaş yavaş hepsini gösterdim. En golcü oyuncu şu anda Kingsley Coman Leipzig'ten güzel bir performans. Asistlerde de Paqueta lider. Saka geliyor. En çok verimli de Coman bayağı iyi gözüküyor arkadaşlar. Geri kalanlarda herhangi bir değişiklik yok. Kaybettik iki sıfır. Daha dizilişi olan takıma karşı oynadın. Onun ne anlama geldiğini merak ediyorum açıkçası. Şimdi antrenman müsait. Bir gün yirmi saatlik bir maçımız var. Hemen şu antrenmanları sizin... Oo, Joao Pedro niye o kadar gelişiyor abi? Özel yetenek var. Yok. Neyse tamam. Ben Kolo Muani'den devam ediyorum hocam. Kolo Muani geliştirmeye devam ediyoruz. Lindström bayağı bir gelişiyor. Geliştirelim o zaman. He, level atladığı için yeşil gözüküyor. Tabii biz ekranı değiştirince bir şaşırdım. Abi Bastoni'yi daha aldık ya. Bir daha ne yapayım ben takıma ya. Bakar mısınız abi? Kadro nerede? Antrenman ezdik. Messi'yi getirdim maç öncesinde. Onun dışında De Bruyne, Götze'de orta sahamız bir tık zayıf. Yok değil aslında. Bastoni yedeklerde kalmış galiba. Kunde, Bastoni, Ndicka, John Stones, Alex Telles. Kalede Kevin Trapp'ımız var. Yani bu kadroyla şu anda rezil oluruz diyebilirim. Umarım düzeltebiliriz. Taktik olarak da aslında dört üç üçe döneceğim. Burası kesin abi. dört üç üç ofansif. De Bruyne gel bakalım koçum buraya. Abi hepsi de ofansif orta saha ki bana bir defansif falan oyuncu lazım ama oyuncu da satılmamış ki. Kolo Muani. Yani antrenmandan sonra okey hocam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Pedro geldi. Tamam olur. Delali yerine sağ orta sahada kimse yok. Borre şimdilik takılsın orada. De Bruyne, Götze, Kamada'dan birisini değiştirmem lazım. Çok ofansif oluyoruz büyük bir ihtimalle. Kalede de şimdi Kevin Trapp'ı alacağız. Defans hattı da Bastoni gelecek buraya. Güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Yani neresi güzel oldu? İzleyici açısından, yoksa kendi açımızdan gerçekten yine kötü bir bölümü tamamladık. İkinci, üçüncü hafta sonuçları tamamlandı. Dördüncü hafta sonuçları ile karşınızda olacağız. Arada bir kupa maçı var. O bölümü şey, Görkem Hoca'nın kanalında izleyebilirsiniz. Büyük bir ihtimalle Görkem Hoca'nın paylaşacaktır arkadaşlar. O bölümü de kaçırmayın diyorum. Görkem Hoca'nın kanalında bulabilirsiniz. Kendinize ee, iyi bakın ya. Hoşçakalın. Wolfsburg maçında görüşmek üzere. Bu, bu takıma adam edeceğim. Rahat olun. Wolfsburg da bizim gibi sıkıntılı başlamış. Bu da umarım bizim için bir işarettir. Burada ilk galibiyetimizi umarım biz alırız. Hoşçakalın.